Her şey yerli yerinde.
Çekilin önümden, benim sıram. Hayır, benim sıram. Benim dedim. Hmm, burada çok büyük bir trafik oluşmuş. Bu trafik problemini ben çözebilirim. Bakalım bu sorunu ne şekilde çözebilirim? Şimdilik bir şey bulamadım. Aramaya devam ediyorum.
Selam. Oh, bu ne kadar büyük bir trafik sorunu. Chase nerede acaba? O bunu çözebilir.
Alisa, selam, ben buradayım. Bana yardımcı olabilecek bir şeyler arıyorum.
Hmm, acaba bize ne yardımcı olabilir? Arayalım bakalım.
Baksanıza ne buldum? Tavuk budu.
Ben ise tatlı ile süt buldum. Chase, bunlar bize yardımcı olabilir mi?
Hayır, bunlar yemek. Bunların yeri başka bir yer. Oraya koyacağız.
O zaman bunları mutfağa koyalım. Hadi gel Chase.
Geliyorum.
Buzdolabı burada.
Hmm, tatlıyı çok severim. Yerine burası olsun tatlının.
Hmm, ben de bunu seviyorum. Bu da burada dursun bakalım.
Şu dolabın kapağını kapatayım. Ay, çok ağırmış. Bunu da kapatalım. Hoppa, evet yaptım. Ben aramaya devam edeyim. Piu. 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 Ben üç tane top buldum.
Ben de bir tane çok ilginç bir top buldum.
Ben bir bakayım. Hmm, korsan kokuyor.
Korsan mı? Korsanlar nerede biliyorum. Takip et beni Chase.
Selam korsanlar. Bu ne olabilir? Sizin mi acaba? Merhaba, o bizim topumuz için gülle.
<gasps> Top mu? O zaman ateş edelim.
Wow, çok güzel. Görüşmek üzere korsanlar.
Chase, peki bu topları ne yapalım?
Hmm, bak şu tarafta top havuzu var. Oraya atalım.
Aa, o tarafa mı? Peki, atalım o zaman.
Chase bak, harfler buldum.
Hmm, bu B harfi, bu da R harfi.
Aferin sana Chase, B harfini ve R harfini biliyorsun. Bunları da yerlerine götürelim. Bu harfin yeri burası. Bakalım bu kelimeyi okuyabilecek misin?
Araba, araba.
Aferin Chase, doğru okudun. Araba. Hadi biz de bizim arabalara yardım etmeye gidelim. Aa, trafik ışığı buldum. Chase, sen bunun nasıl çalıştığını biliyor musun?
Evet Alisa, trafik ışığı tam da aradığım şeydi. Şimdi ben size onun nasıl çalıştığını anlatacağım. Kırmızı ışık dur demek. Sarı ışık hazırlan. Yeşil ışık ise geç. Bu arabalar için yeşil ışık yandı.
Şimdi de bu araçlar için yeşil ışık yandı.
Bugünkü trafik sorununu çözdüm. Çok teşekkür ederim Alisa.
Rica ederim Chase. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.